Merhaba arkadaşlar, Rehberin Kitabı hoş geldiniz. Fiziği kötü olanlara yönelik kitap önerileri serisi başlatacağım. Ayrıca daha sonra fizik nasıl çalışılır, sıfırdan fizik nasıl fullenir, bunu nasıl başardım, bunları anlatacağım bir video çekeceğim. Hadi videoya geçelim. İlk kitabımız Kafa Dengi Yayınları'nın T Y T Fizik Soru Bankası yüzde yüz Başarı Seti. Fiziği zayıf olan bir öğrencinin mutlaka çözmesi gereken bir kitap. Her ünite başlık başlık ayrılmış. Teste geçmeden önce bilmeden olmaz kutucuğunda o testi çözmek için bilinmesi gereken bilgiler özet şeklinde veriliyor. Şurada gördüğünüz gibi. Öğrendiklerimizi test edelim ünite sonunda. Bu konuda bunlar var kutucuğunda ise verilen başlığın içeriği veriliyor. Soruların zorluk seviyesi kolay orta arası değişiyor. Bazı soruların altında küçük ipuçları verilmiş. Şurada olduğu gibi. Küçük ipuçları veriliyor bazı soruların altında. Bazı soruların altında ise kavram yanılgısı kutucuğu var. Yanlış bildiğimiz kavramların doğruları yazmakta. Mesela teoriler yasalara göre daha fazla bilgi içerir. Teoriler yeterince deneysel desteğe sahip olursa yasaya dönüşür demiş. Bu da doğru bildiğimiz yanlışlardan. Doğrusu da aşağıda yazmakta. Bu kitap tamamıyla Ö S Y M tarzı sorular içeriyor ve konuyu kavratarak fizikte ilerlemeyi sağlıyor. Fizikte sıfır olan biri için gayet uygun bir kitap. Biliyorsunuz ki soru çözümü çok önemli. Bir kitabın olmazsa olmazı soru çözümleridir. Bu kitabın soru çözümlerine Kafa Dengi Çözüm Videoları uygulamasından ulaşabilirsiniz. Ayrıca internet sitesinden de ulaşabilirsiniz. Evet, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz ve bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İncelenmesini istediğiniz kitapları aşağıya yorum olarak bırakın.